Hayırdır doktor, nereye?
Sana ne? Hava almaya.
Güzel, doğru karar. Bol oksijen iyi gelir, sağlıklı karar vermeni sağlar. Zamanın azaldı biliyorsun.
Hadi çek arabanı, anlaşma anlaşma yok.
Biliyorum canım. Ben de savcı beye aynı şeyi söyledim. Anlaşma için zaman vermeyin. Bu gıcık ukala dümbele herif hayatta kabul etmez dedim ama o benimle aynı fikirde değil. Böyle bir anlaşmayı ancak bir aptal kabul etmez diyor ama seni tanımıyor, tanısa.
En az senin kadar severdi. Ya hadi çek arabanı.
Gel bırakayım. Bu arada bak en yakın arkadaşım tarafından ihanete uğradım diye sakın yanlış bir karar verme, tamam mı? Gel bırakayım.
Ne var, ne oldu?
Suratıma bakarsan söylerim ne olduğunu.
Acilde bekleyen bir hasta var doktor hanım. Bilmiyorum. Tam olarak ne oldu?
Asabım bozuldu. Böyle söylersin tamam mı? Ağrım var ağrım.
Ağrısı varmış. Tamam. Bekleyin beş dakika.
Sizinki de zor iş ha.
Aha.
Değil mi? Sabah akşam aynı sandalyenin üzerinde otur. O tuğla buraya mı girsin, şuraya mı girsin, takla mı attırsam tuğlaya. Kolay gelsin.
İşte orası morluk falan yok ama acayip ağrıyor.
Morluk olmadan ağrı olması zigomatik kemik kırığının tipik belirtisidir.
Zigomatik mi? O ne ya, canavar ismi gibi ayvayı yedik desenize.
Hmm. Kırık kemiklerde kaymaya yol açmamış. Bu iyi. Ee, kazadan sonra hangi acile gitmiştiniz?
Valide Atik. Şey var. Taburcu kağıdı. Buyurun şöyle.
Tamamdır. Size tramadol yazacağım.
O, onu kullandım da şey yapıyor. Mide bulantısı yapıyor. Ayıptır söylemesi, istifra ettim çok.
Doğrudur yan etkilerinden. Gabapentin dediğimiz bir ilaç var. Ee, bu ağrılarda çok etkilidir.
Olur tamam. Yazın da bari bir iki üç gün uyuyayım. Uykusuzluktan öleceğim.
Ee, gabapentin uyku sorununuzu çözmez.
Eyvah. Ne yapacağız? Ne yapalım? Başka bir şey yok mu?
Uyku sorununda en etkilisi febradoroldür da
Tamam. Onu yazın. Aldım gitti.
maalesef febradorol yazamıyoruz. Ee, narkotik ilaçlar grubuna giriyor. Hastane kuralları gereği yeni hastalarımıza narkotik ağrı kesici yazamıyoruz.
Kural mı? Anlamadım. Şimdi bu, bu, bu poliklinik sonuç olarak insanların ağrılarını dindirmek için var olan bir kurum yer, öyle değil mi? Nasıl oluyor da nasıl bir kural ben anlamadım yani.
Sadece narkotik ilaçlar için geçerli. Ee, uyuşturucu müptelası hastalarımız maalesef bunu suistimal ediyorlar.
Vay be. Bana müptela mı diyorsunuz?
Ha, estağfurullah, öyle bir şey demedim.
O zaman yazın gitsin şu serradolor mudur, tetradolor mudur neyse. O zaman demin affedersiniz ama yalan mı söylediniz?
Febradolor yazamam.
Uyuşturucu müptelası olduğumu düşünmediğinizi söylediniz.
Yok efendim, az önce size ne düşündüğümü söyledim ya.
Az önce dediniz ki kurallar ilaç suistimalini engellemek için var dediniz ve benim müptela olduğumu düşünmediğinizi belirttiniz. O zaman şu bir zahmet kuralları bir devreye sokun da yazın benim şu ilacımı serradolor mu, tetradolor mu neyse işte.
Febradolor beyefendi yazamam. Yeni hasta olduğunuz için.
Ya o zaman nasıl kural bu anlamadım. Belirttiğiniz kurallar geçerli olmuyor demektir yani. Siz fark etmiyor musunuz buradaki ikilemi, garipliği?
Üzgünüm, kurallar böyle.
Bir kere gabapentin nöropatiye bağlı hasarlarda yazılır. Yani maazallah şah damarımda bir kesik falan olsa yara bandını yapıştırıp yollayacaksınız beni. Veya tümöre bağlı Allah korusun bir ağrı falan olsa herhalde aspirin vereceksiniz.
Siz doktorsunuz.
Ne doktoru canım, sizin polikliniğin standartlarına göre olsam olsam ben bir robot falan olurum veya şaklaban olurum.
Güvenlik!
Güvenliğe müvenliğe gerek yok, ben kendi kendime attırırım ben kendi kendime, hiç gerek yok.
Güvenlik!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.